Oo, çok kritik.
Ya bir de ben size daha acıklı bir şey söyleyeyim. Biz erkekler açısından acıklı olan. Benim son on senede en başarılı öğrencilerimin hepsi kız. İstisnasızla bir Ali daha çıkmadı. Bak Nalan vardı Hollanda'da. Evlendi gitti Hollanda'ya. Şimdi oradakileri çekip çeviriyor. Nazik vardı, şimdi Almanya'da. Zeynep vardı. Hollanda'da bir taraftan da Beliz'de çalışıyormuş. Şahane Orta Amerika'daki tropik alanlarda çalışıyor. Şimdi burada acıklı olan şey şu, biz erkekler açısından bunların hepsi kız. Bir de Türkiye açısından acıklı olan bunların hiçbirisi Türkiye'de kalmadı. Yani bunlar diplomalarını aldılar, tüydüler. Gerçi İTÜ öyle yapın diyordu bunlara. Yani biz diyoruz ki ya biz kendi bizde doktora yapmış olan adamı biz işe almayalım ki bir gitsin dünyayı görsün falan. İşte biraz kendi ayakları üzerinde durabiliyorsa ondan sonra gelsin istiyorsa. Ama bu çocukların hiçbirisi gelmek istemiyor. Tabii yani Türkiye'nin haline bakıp da niye gelsinler diye sorabilirsiniz. Doğru.
Bir sonuç.